Merhaba değerli izleyenler, ben Dayı. Bülten yirmi beş T V ekranlarında Dayı'dan haberlerle karşınızdayım. Günün öne çıkan haberlerine başlıyorum. Erzurum Teknik Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin yeni binası düzenlenen törenle açıldı. Açılış törenine Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'le ETÜ Rektörü Profesör Doktor Bülent Çakmak'ın yanı sıra Erzurum'daki kurum ve kuruluşların yöneticileri, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci katıldı. Erzurum'da hekim ve sağlık çalışanları hastane binası içinde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek amacıyla sessiz yürüyüş düzenledi. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri kentte uyuşturucu kullanan ve ticaretini yapanlara yönelik operasyon düzenledi. Ekiplerce belirlenen adreslerde altı şüpheli gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen altı zanlıdan dördü çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı. Trendyol birinci Lig'de yirmi altıncı hafta karşılaşmalarını yönetecek hakemler belli oldu. Pazar günü oynanacak Erzurumspor Keçiörengücü maçını Erkan Özdamar yönetecek. Erzurum'da özel okul fiyatları değişiklik gösterirken ortalama bir eğitim yılı için istenen fiyatlar yüz seksen ile iki yüz yetmiş bin T L arasında. Erzurum'da veliler bu duruma isyan ederken özel okul yöneticileri ise artan maliyetleri gerekçe gösterdi. Erzurum'da uzun süredir etkisini azaltan kar yağışı yeniden başladı ve kent merkezi bir kez daha beyaza büründü. Dün geceden bu yana aralıklı olarak etkili olan kar yağışı Mart kapıdan baktırır sözünü hatırlattı. Meteoroloji bölgede vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları gerektiğini hatırlattı. Erzurum'la Oltu ilçesi arasındaki yayla geçidinde yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle ulaşım güçlükle sağlanıyor. Karayolları ekipleri kar temizleme ve yol açma çalışmalarını sürdürüyor. Değerli izleyenler, bültenimiz bu haberle son buldu. De yeniden karşınızda olmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.